İslam ülkeleri neden geri kaldı? Bu hemen bir çırpıda cevaplanacak bir soru değil. Avrupa ülkelerinden, Amerika'dan, ülkemizden birçok yazar bunun hakkında kitaplar yazmış ve hala araştırmalar devam etmektedir. Bilimde ve teknolojide önderken ne oldu da İslam alemi geri kaldı? Batı dünyası nasıl oldu da öncü konuma geldi? Bütün bu soruların cevabını mimar ve akademisyen olan, aynı zamanda Türkiye'nin ilk ve en önemli mimarlık tarihçilerinden olan Doğan Kuban'ın kaleminden öğrenelim. Dilerseniz kitaplarını araştırabilirsiniz. Türkiye bundan altmış yıl önce İslam dünyasında Avrupa Batı uygarlığına yakın tek ülkeydi. NATO'ya üye olduğu gibi Avrupa Birliği'ne üye olması da gündemdeydi. Şimdi bunların hemen hemen unutulduğu bir döneme girdik. Cumhuriyetle Batı ile bütünleşmeye çalışıyordu. Şimdi Müslüman kardeşlerimizle bütünleşmeye çalışıyoruz. Hristiyanlar bizi bağırlarına basmayacaklarına göre Müslümanlarla, daha doğrusu uygarca bütün insanlarla kardeş olmayı amaçlamalıyız. Orta Çağ'dan bu yana ilk kez Katar'la kardeşiz. Türkiye'deki en büyük inşaat yatırımlarını zengin Müslüman petrolcü dindaşlarımız yapıyor. Fakat kardeşlik paradan değil, insanlıktan başlarsa bir anlamı var. Yatırım kardeşlik değil, sadece ticaret. Tarih bilmeyenler Yavuz Sultan Selim'den on dokuzuncu yüzyıla dek Arap ülkelerinin Osmanlı sömürgesi olduğunu anımsamıyorlar. Kuzey Afrika'yı Fransız, İtalyan ve İngilizlerle el ele vererek Osmanlı'dan temizleyen şimdiki Arap kardeşlerimizin dedeleri olduğunu bilmiyorlar. Türk askerlerini Mısır, Filistin, Arap çöllerinde öldürenler şimdiki kardeş Araplardı. Onlar da bizim cumhuriyetimiz gibi halk cumhuriyetleri kursalardı, Lawrence'ın Araplarını da belki affederdik. Ne var ki onlar İngiliz, Fransız, İtalyan sömürgesi olmakta devam ettiler. Neden bize geri kalmış diyorlar? Yabancı basından ve yazarlardan öğrendiğimize göre Türkiye ulusal geliri düşük, bilim ve sanayisi gelişmemiş, eğitim kalitesi düşük, kalabalık ve demokrasi olmayan bir ülkedir. Bizim bağımsızlığı için, daha doğrusu Müslümanlığı için kan döktüğümüz, şimdi de Arapların kan döktüğü Filistin diye bir ülke vardı. Halkının okumuşu Hristiyandı. Şimdiki Lübnan'a benziyordu. Burada İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İsrail kuruldu. İsrail'den Türkiye'nin onda biri kadar nüfusu var.
Fakat ulusal geliri adam başına otuz üç bin dolar. Zengin Suudi Arap Sultanlığı'nın İsrail'in üç kat fazla nüfusu var. Petrol devi ama geliri yirmi üç bin dolar. Türkiye'nin batılı kaynaklara göre sekiz bin beş yüz dolar. İsrail'in dörtte biri. Halk henüz istatistik sözcüğünü bile bilmediği için böyle karşılaştırmalardan haberi yok. Merak da etmiyor. Ne anlaması ne de yorumlaması olanaksız. Türkiye bütün çağdaş teknoloji üretimini ithal ediyor. Kendisi üretmiyor. Bunlara ek olarak Türk halkı çağdaş evrensel uygarlığı Çin'de, Japonya, Kore'de bile olan reddediyor. Kahire gibi fakir ve sanayileşmemiş ülke simgesi İstanbul'da da var. İstanbul, Konstantinopolis olarak ilk Hristiyan başkenti olan Yeni Roma'ydı. Bir zamanlar dünyanın en güzel kentlerinden, dünyanın başkenti olmaya layık bir kent olarak kabul edilen İstanbul, şimdi Katarlı, Kuveytli, Suudlu kardeşlerimizin kendi ülkelerinden para kaçırdıkları yer. Müslümanların henüz barbar olmadıkları çağ Abbasi halifeleri döneminde İslam'ın en güçlü dönemi olduğu on on iki yüzyıllardı. Türkler ve Osmanlılar Yakın Doğu'ya egemen oldukları zaman Abbasilerin ulaştığı uygarlığı sürdürmediler. İstanbul'u aldıktan sonra İtalyan Rönesansı'nı da dışladılar. İlk çağın yağma fetihleri bitince imparatorluk savunmaya geçti. Türklerin geri ve barbar kabul edilmelerinin tarihi on sekizinci yüzyılda başlıyor. İslam'ın geri kalması Asya'da İngiliz ve Rus sömürgeciliğine, Yakın Doğu'da ise Osmanlı sömürgeciliğine dayanır. Osmanlılar Rönesans'tan başlayarak Avrupa'nın bilim, sanat, musiki alanındaki her şeyini reddettikleri için matbaayı bile iki yüz elli yıl engelleyip toplumun geri kalmasına neden oldular. on dokuzuncu yüzyılda Tanzimat İmparatorluğu kurtarmaya yetmedi. Bütün Anadolu'da Bursa ve İznik gibi merkezlerle beylik merkezleri ve Selçukluların bıraktıkları yapıtlar dışında Osmanlı çağı mirası sınırlıdır. Cumhuriyet kurulduğu zaman yüzde doksanı köylerde olan halk hala okuma yazma bilmiyordu. Osmanlı toplumu felsefe, bilim, sanat ve öğretimde yüzlerce yıl Avrupa'dan geri kalmış ve sanayi devrimine katılmamış, bir tek üniversiteyi on dokuzuncu yüzyıl sonunda yarım yamalak çalıştırabilmiştir. Sanat ve felsefe tümüyle reddedildiği, bilim alanında da önemli bir yaratıcı ve düşünür olmadığı için Osmanlı kültürünün dünya kültür tarihine katkısını gösteren bir bilim adamı, düşünür, sanatçı, dünya kültür tarihinde bulamıyoruz. Bu akıl almaz ve imparatorluğun çökmesine neden olan düşünce üretimi Cumhuriyet'ten önce yoktu. Cumhuriyet'in örgütlediği yirmi yılda da olamazdı. Avrupa tarihinin geliştirdiği felsefi aydınlanma da Osmanlı'yı uyandırmamıştı.
Francis Bacon ve John Locke gibi bilim adamı ve filozofların yapıtlarından da ilham alarak Fransız ihtilalinden önce Voltaire, Jean-Jacques Rousseau, Diderot gibi düşünürlerin kurguladıkları aydınlanmaya açılım ise Cumhuriyet'ten önce olmamıştır. Bu bağlamda iyi okullarda okumuş yaşlı vatandaşların anımsadığı bir Rousseau öyküsünü anımsatacağım. Rousseau bin yedi yüz kırk dokuzda Fransa'dan Dijon Akademisi'nin bir yarışma açtığını öğrenir. İstenen deneme bir gazetede şöyle ilan edilmiştir. Bilimlerin ve sanatların gelişmesi toplumdaki bozulmanın ve kötü davranışların azalmasına yardım etti mi? Türkiye'de akademi bin dokuz yüz doksan üçte kuruldu ve kapatıldı. O tarihte bizde henüz gazete yoktu, bilim ve sanat da yoktu. Jean-Jacques Rousseau bu yarışmaya gönderdiği deneme ile ödülü kazanmıştı. Rousseau denemesinde şöyle yazıyordu. İnsan yaratılışında iyidir. Kötülük, çağdaş kurumların etkilerinin insanları olumsuz davranışlara sürüklemesidir. Bilim onları daha ahlaklı ve mutlu yapmadı. Fakat insan aklını daha iyi kullanırsa toplum da uygar, ahlaklı ve bilgili olacaktır. Rousseau'nun düşüncesini Voltaire, Diderot, Kant gibi düşünürler aydınlanma kuramını aklın etkili ve kullanılması ilkesine dayanarak geliştirdiler. Akıl uygarlığın temeli oldu. Bu iki yüzyıllık süreç Osmanlı medresesini, sultanlarını ve toplumunu etkilemedi. Sadece adını herkesin bildiği birkaç yazar var. Kısaca göçerlerinin Arap Rönesansı'nı dışlamalarını Osmanlı toplumu yineledi. Aydınlanmanın Avrupa'ya getirdiği demokrasi kavramı da İslam ülkelerinde gelişmedi ve uygulanmadı. Cumhuriyet Türkiye'yi bu durumdan kurtarmıştı. Laik Cumhuriyet İslam tarihinde küresel çağdaş toplum düzenini ve bunu işgal edilmiş ülkede emperyalizme karşı savaşarak başardı. Savaşı yapanlar Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan arta kalan ordusunun kahraman askerleri ve Anadolu halkıdır. O zafer, yüzyıllardır dünyadan soyutlanmış sultanların fakir kulları olan Anadolu insanını bir atılımda kulluktan çıkarıp Cumhuriyet'in halkı yaptı. İslam ülkelerinin Türkiye dışında tümü Hristiyan Batı'nın kulu ve kölesi kaldı. Türkler, özgür insanların oluşturduğu ilk çağdaş Müslüman devletin vatandaşlarıydı. Halkın toplumsal olarak özgürlüğü demokratik sistemin on sekizinci yüzyıldan bu yana gelişen çağdaş temele dayanıyordu. Bugün dünyada bir çeşit demokrasi ve çağdaşlık var. Çin, Japonya ve benzeri uzak doğu ülkeleri bize benzemezler. Fakat hızlı gelişmeleri Batı modeline uygundur. Avrupa Birliği dışında çağdaş uygarlığı tanımlayan başka sistem yok. Türkiye'nin sorunu halkın çağdaş kavramını öğrenmemiş olması. Sömürücülerin bundan yararlanarak onu içine düşürdükleri sömürü ağıdır. Cahilliği, fakirliğinin durumunun nedenlerini anlamasına engel olacak büyüklüktedir. Fakat bir yüzyılda bu bilinçsizliğin nedenlerini halka anlatamayan aydınların yetersizliği daha acıklıdır.
Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bizi YouTube'dan ve diğer mecralardan takip etmeyi unutmayın.